Bela serê me çavê te raperîne rêza xemla te 44 biskezîne êrişên giran ser min da dimeşîn.
Hareket ederken yakalanan heykeller. Özgürlük heykeli.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman ararım.
En güzel tantuni İsmail Usta'da yenir.
Konuş artık. Yazıyor. Annemin doğum günümde zorla video çekmesi. Soldaki bot herhalde. Bir rivayete göre tantuni hala çiğniyor.
Evet memur bey, bir el ateş sesi geldi. Kafa airbag açtı. Saç gruptan ayrıldı. Oğlu berber. Evet memur bey, Instagram'ın en komik sayfası burası.
Günün kutlu olsun Remzi. Yeni yaşın mutlu olsun Remzi. Bir dilek tut gerçek.